Herkese merhaba. Ay Yapım'ın Now için çektiği Gaddar dizisinin reytinglerinin beklentinin altında kalması final haberini de beraberinde getirdi. Dizinin cuma akşamı yayınlanması ve çok güçlü dişli rakiplerinin olması reytingleri istenilen seviyede tutamadı. Gaddar dizisi seyirci tarafından da sevilerek izlendi ve bence cuma akşamları yerine haftanın başka bir günü oynatılsa reytingler de zirveye yerleşebilirdi. Gaddar son dönemin en güçlü kadrosuna sahip dizilerinin başında geliyor. Çukur ve Üç Kuruş'un yönetmeni Sinan Öztürk'ün çektiği dizinin geçtiğimiz hafta Cuma günü 17 Mayıs'ta 17. bölümü seyirciyle buluşmuştu. Reytingleri yükselmeyen dizi için planlanan final kararının uygulanacağı öğrenildi. Çağatay Ulusoy, Sümeyye Aydoğan, Onur Saylak ve Erdal Özyağcılar'ı başrollerinde buluşturan İbrahim Çelikkol'un da konuk oyuncu olarak renk kattığı dizi 7 Haziran akşamı ekrana veda edecek. Aynı akşam Star TV'nin Yalı Çapkını ve Show TV'nin Kızılcık Şerbeti dizileri de sezon finali yapacak. Gaddar 20. bölümüyle final yaparak ekranlara veda edecek. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.